Merhaba arkadaşlar. Takımımızla ilgili sıcak bilgilerle dolu bir video zamanı geldi. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni desteği vermemizi unutmayın, tamam mı? Haydi, sevgili kulübümüzün son taze haberlerini kontrol edelim. Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor ve bu durum futbol severlerin dikkatini çekiyor. Şampiyonlar Ligi'nde yaşanan büyük hayal kırıklığının ardından, teknik direktör Okan Buruk'un performansı geniş bir şekilde tartışıldı. Young Boys'a karşı yaşanan sürpriz mağlubiyetin ardından, yönetim ciddi bir değerlendirme sürecine girdi ve nihai kararlarını verdi. Sarı Kırmızılılar, bu olumsuz süreci tersine çevirmek ve hem takım hem de teknik kadro için yeni bir dönemin kapılarını aralamak amacıyla hızlı bir şekilde harekete geçti. Yönetim, Okan Buruk'a tam destek verme kararı aldı. Bu karar, hem kulüp içindeki hem de taraftarlar arasındaki güveni yeniden tesis etmeyi amaçlıyor. Okan Buruk ve ekibine, takımın başarısı için gereken tüm desteğin sağlanacağı ve moral verici bir destek mesajı iletilecek. Yönetim, bu süreçte Florya Metin Oktay tesislerinde düzenlenecek toplantıda, teknik ekibe ve oyunculara sonuna kadar yanınızdayız mesajını verecek. Bu adım, hem teknik kadronun hem de oyuncuların motivasyonunu artırmayı hedefliyor. Ayrıca, Galatasaray yönetimi transfer politikalarında da önemli değişiklikler yapmayı planlıyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki başarısızlığın ardından Avrupa Ligi'ne yönelen kulüp, transfer stratejisini bu hedef doğrultusunda güncelledi. Okan Buruk'un talepleri doğrultusunda yapılacak transferler için çalışmalar hızlandırıldı. Yönetim, hem mevcut kadroyu güçlendirmek hem de yeni yıldızlarla takımı desteklemek için yoğun bir çaba içinde. Bu süreçte, transferlerin takımın genel performansını nasıl etkileyeceği büyük bir merak konusu. Galatasaray'ın transfer politikası, takımın bu sezonki hedeflerine ulaşmasını sağlamayı amaçlıyor. Kulüp, hem kısa vadeli başarılar hem de uzun vadeli stratejiler doğrultusunda hareket ediyor. Yönetimin bu değişikliklerle birlikte, hem iç dinamikleri hem de dışarıdan gelen tepkileri dikkate alarak adımlar attığı görülüyor. Taraftarlar, yeni transferlerin nasıl bir etki yaratacağı ve takımın genel performansını nasıl şekillendireceği konusunda büyük bir heyecan duyuyor. Bu süreçte Galatasaray'ın geleceği, hem takım içindeki hem de dışarıdaki gelişmelere bağlı olarak şekillenecek. Teknik kadro ve yönetim arasındaki uyum, oyuncuların motivasyonu ve transferlerin başarısı, kulübün bu sezonki başarısını doğrudan etkileyecek. Taraftarlar, kulübün bu dönemdeki stratejilerini dikkatle izliyor ve yapılacak adımların takımın hedeflerine ulaşmasına nasıl katkı sağlayacağını merak ediyor. Galatasaray'ın bu yeni döneminde neler yaşanacağını hep birlikte göreceğiz. Sonuç olarak, Galatasaray yönetiminin Okan Buruk ve transfer politikasına yönelik aldığı kararlar, kulüp için kritik bir dönüm noktası olabilir. Bu adımlar, hem takımın performansını artırmayı hem de taraftarların güvenini yeniden kazandırmayı hedefliyor.
Galatasaray'ın bu süreçte atacağı adımlar ve gerçekleştireceği transferler, sezon sonunda kulübün genel başarısını belirleyecek. Güçlü dedikodular dönüyor ve Galatasaray'ın, Palmeiras'taki olağanüstü performansıyla dikkat çeken genç Brezilyalı yetenek Estêvão'yu izliyor olabileceği belirtiliyor. Henüz 17 yaşında olan Estêvão, birçok şampiyonluk kazandı ve önemli turnuvalarda öne çıktı. Avrupa kulüplerinin ilgisini çeken Estêvão, Chelsea'nin 45 milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye istekli olduğu bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Şimdi ise Galatasaray taraftarları, bu yeteneğin İstanbul'a gelip gelmeyeceğini merakla bekliyor. Eğer transfer gerçekleşirse, Estêvão'nun Galatasaray'a katılması kulüp için önemli bir etki yaratabilir. Maçları dengeleyebilme ve kritik anlarda fark yaratabilme yeteneğiyle bilinen Estêvão, takımın hücum hattını güçlendirebilir ve taraftarlar arasında yeni bir heyecan yaratabilir. Avrupa'daki rekabette öne çıkmak isteyen Galatasaray için bu genç yeteneğin eklenmesi, kulübün yeni zirvelere ulaşması için gerekli itici gücü sağlayabilir. Estêvão'nun yetenekleri, futbol dünyasında büyük bir heyecan yaratıyor ve bu genç yetenek hakkında beklentiler oldukça yüksek. Hızı, teknik becerileri ve oyun görüşüyle dikkat çeken Estêvão, rakip defansları kolaylıkla geçebilme yeteneğiyle tanınıyor. Özellikle topu taşıma ve dar alanlarda etkili olma konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahip olan Estêvão, hem sağ kanatta hem de orta sahada oyun kurma becerisiyle öne çıkıyor. Bu nitelikler, Galatasaray'ın hücum gücünü artırmakla kalmayıp, takımın oyun stratejisini de önemli ölçüde değiştirebilir. Genç oyuncunun potansiyeli, hem kulüp hem de taraftarlar için büyük bir umut ışığı oluşturuyor ve onun İstanbul'a gelişi, Galatasaray'ın sezon hedeflerine ulaşmasında belirleyici bir rol oynayabilir. Devam etmeden önce, videoyu beğendiyseniz ve yeni hiçbir şey kaçırmamak için Türk Aslanları kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Devam ediyoruz. Estêvão, genç yaşına rağmen futbol sahnesinde büyük bir etki yarattı ve son iki sezonda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. 2021-22 ve 2022-23 sezonlarında Palmeiras'ta sergilediği üstün oyun, onun gelecekteki potansiyelini gözler önüne serdi. Bu süre zarfında, Estêvão'nun hız ve teknik becerileriyle rakip defansları zor durumda bırakması, ona önemli bir yer kazandırdı. Özellikle 2023 sezonunda, 28 maçta 7 gol atarak dikkatleri çekti. Bu başarısıyla genç oyuncu, hem ulusal hem de uluslararası arenada kendini kanıtladı ve Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarına girdi. Eğer Estêvão Galatasaray'a transfer olursa, bu genç yeteneğin etkisi kulüp için oldukça büyük olabilir. Hücum hattına dinamizm ve yaratıcı bir soluk getirecek olan Estêvão, maçları dengeleyebilme ve kritik anlarda fark yaratabilme yeteneğiyle Galatasaray'ın oyun stratejisini önemli ölçüde değiştirebilir.
Bu transfer, sadece Galatasaray'ın hücum gücünü artırmakla kalmayacak, aynı zamanda taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratacak. Estêvão'nun potansiyeli, Galatasaray'ın Avrupa'daki rekabette daha üst sıralarda yer almasına katkı sağlayabilir ve kulüp için uzun vadeli başarıların kapısını aralayabilir. Estêvão'nun Galatasaray'a transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Genç yeteneğin İstanbul'a gelmesi, kulüp için büyük bir heyecan kaynağı olabilir. Estêvão'nun son iki sezonda sergilediği olağanüstü performans, onun futbol sahnesindeki geleceğini oldukça parlak kılıyor. Palmeiras'ta gösterdiği hızlı ve etkili oyun, Galatasaray'ın hücum hattını önemli ölçüde güçlendirebilir. Sizce, bu genç yetenek, Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasında ne kadar etkili olabilir? Taraftarlar olarak, Estêvão'nun transferi kulübünüz için büyük bir adım olabilir. Onun sahip olduğu teknik beceriler ve oyun görüşü, Galatasaray'ın oyun stratejisini nasıl değiştirebilir? Estêvão'nun potansiyeli, takımın performansını üst seviyelere taşıyabilir mi? Transfer gerçekleşirse, genç oyuncunun sahadaki etkisi ve maçlara kattığı dinamizm nasıl bir sonuç doğurabilir? Görüşlerinizi bizimle paylaşın. Estêvão'nun Galatasaray'a transferinin kulüp üzerindeki etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Genç yeteneğin İstanbul'daki macerası, Galatasaray'ın hem ulusal hem de uluslararası arenada nasıl bir başarı elde etmesine yardımcı olabilir? Bu transferin kulüp için ne tür fırsatlar sunduğunu ve Estêvão'nun performansının sezon boyunca nasıl bir etki yaratabileceğini tartışalım. Her gün Galatasaray'da yeni bir şey var. Kanala abone ol ve her şeyi öğrenmeye devam etmek için beğen. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray'a çok yardımcı olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.